Çeşitli suçlardan çok sayıda şüpheli yakalandı. Hatay Emniyet Müdürlüğü ekiplerince İskenderun ilçesi genelinde suç ve suçlularla mücadele kapsamında yapılan operasyonlarda çok sayıda şüpheli yakalanarak adaletin huzuruna çıkartıldı. Edinilen bilgilere göre Modern Evler Mahallesi'nde meydana gelen kesici aletle kasten yaralama olayla ilgili Y B isimli şüpheli, Savaş Mahallesi'nde gerçekleşen benzer bir olayla ilgili ise şüpheliler emniyet ekiplerince yakalandı. Aynı gün içerisinde narkotik suçlar kapsamında durdurulan bir araçta yapılan aramada üç parça halinde toplam iki yüz kırk gram esrar maddesi ele geçirildi. Bu olayla ilgili A O, N K ve M A isimli şüpheliler gözaltına alındı. Ayrıca on yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde görevi yaptırmamak için direnme suçundan A C A, M Ş ve G B ile uyuşturucu kullanmak suçundan bir yıl sekiz ay hapis cezası ile aranan M K ve tehdit suçundan aranan B C A yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan şüphelilerden Y B ve M K tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer şahıslar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.